Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Allah'ın izniyle söylediğim gibi videoda Bismillahirrahmanirrahim göstermiştim. Körleme satranç oynayan bir oyun vardı. Kasparov ile Topalov. Onun arasında böyle yüksek reytingli ikisi. Zaten Kasparov dünya şampiyonu, bir de Topalov, o da çok başarılı. Arasındaki maçı 8 hamlesini ben yani 12 hamle ezberlemiştim. 8 hamlesini Allah'ın izniyle körleme oynadım. Mesela her sütun için kaç tane taş varsa onları düşünüyorum. O taşın mesela birinci yataydan başlıyorum. İlk olan şey birinci yatay. Birinci yatayda mesela C sütununun birinci yatayında taş var mı? İkinci sütun, ikinci yatay, üçüncü yatay, yani C sütununun yataylarını düşünüyorum. Yani aşağıdan yukarı doğru kaç tane taş var? Her taş kaç yere gidebiliyor? Gidiş yerlerini düşünürken de saat yönünde düşünüyorum. Saat 1'den 12'ye kadar, yani o şekilde. Kuzeydoğu birinci yön. Kuzeydoğu'ya kaç tane kare gidiyor? Mesela fil çapraz kuzeydoğudan kaç kare ilerleyebilir? Sonra kale için ya da vezir için söyleyelim. Sonra kuzeydoğu 1'di. Doğu 2. İşte saat gibi gidiyor. Güneydoğu, güney, güney 4 oluyor yarısı. Sonra güneybatı 5, batı 6, kuzey batı 7, kuzey 8. O şekilde yönleri o şekilde düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yönleri o şekilde düşünüyorum. Aşağıdan yukarı doğru yataydan, birinci yataydan 8. yataya kadar ve taş varsa kuzey doğudan başlayıp kaç olasılığa gidebiliyor, yani onları düşünüyorum işte bu şekilde. Mesela sütun belirliyorum, o sütunda 3 tane taş var. Her taş için başlıyorum. En alttan en yukarıya doğru. En alttaki taş kaç kare gidebiliyor? İkinci sıradaki taş kaç kare gidebiliyor? Üçüncü sıradaki taş kaç kare? Topluyorum. Diyorum C sütunu toplam şu kadar kare gidecek. Mesela biri 5 gidiyor, biri 6 kare gidiyor, biri 1 kare. Toplam C sütunu 12 kare gidiyor. Her sütunu böyle ezberliyorum. Her hamlede her sütunu Allah'ın izniyle ezberliyorum. Öyle zihnimden düşündüm. Allah'ın izniyle Kasparov'la Topalov arasındaki o 8 hamleyi Allah'ın izniyle işte ezbere düşündüm. Sanki tahta önümdeymiş gibi böyle Allah'a çok şükür yakın hissettim. Yani hayatımda neredeyse ilk defa böyle satrancı zihnimden görüyormuşçasına oynadım Allah'ın izniyle. Bir ara daha 15 yıl önce körleme oynuyordum ama 3 hamlelik mat düşünüyordum. Böyle tahtada 6-7 tane taş var yani böyle 32 tane taşı aynı anda görmüyordum yani düşünmüyordum. 6-7 tane taşla 3 hamlede mat, 2 hamlede mat öyle. Onlar üzerinde böyle körleme oynamıştım Allah'ın izniyle. O zamandan beri de zihnime kan gidişinin arttığını hissetmiştim. Kitapta da yazıyordu. Körleme oynadığımızda zihnimize giden kan artışına artış oluyor diye. Yani o anda 6-7 taşla körleme oynarken bile kan artışının olduğunu hissetmiştim. Şimdi Allah'ın izniyle 32 tane taş var. Oyunun başlangıcı Pirk savunması deniliyormuş. E4 D6 ile başlıyor. Oradan 8 hamle kadar Allah'ın izniyle oynadım. Her beyaz hamle yapıyor. Bütün sütunların olasılıklarını düşünüyorum. Birinci sütunda toplam taşlar kaç olasılık gidebilir yani. Birinci sütun mesela kaleye hareket edemiyor. Piyon 2 hamle gidebiliyor. Siyahtan piyon 2 hamle, 4 hamle. Sonra B'ye geçiyoruz. B'den 10 tane. Yani ilk önce 8.
At 2 tane gidiyor. Piyon 2. Siyahlardan piyon 2, at 2, 8 oluyor. Öyle her hamlede bütün sütunların gidiş miktarını böyle ezberimde tuttum. O şekilde 8 hamle Allah'ın izniyle oynadım. Bu sözü söylemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Adım da Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri hani kuyuya atmışlar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de sanki zihnimden böyle körleme satranç böyle 8 hamleyi düşündüğüm için böyle hangi taş nereye gidebilir hepsini Allah'ın izniyle hatırlayabiliyorum. Mesela at nereye gidebiliyor, kimin önünü kapatıyor, yani hangi taşın önünü kapatıyor, hangi taşın önünü açıyor. Böyle sütunlar nasıl piston gibi yükseliyor, azalıyor böyle. Allah'ın izniyle onları izledim. Sanki bu düşünceyi söylemek istedim. Sanki kuyudan çıktım. <laughs> Sanki estağfurullah aleyhi. İlk defa yani böyle satranca bu kadar yakın hissettim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah böyle faydasından yararlanırım. Önceden de 8 satranca bakıyordum. Bir soldaki satranç, ikinci satranç, üçüncü satranç. Mesela satrançta beyaz önümde, siyah arkada. Beyaz siyah, sonra siyah beyaz bakıyorum. Sonra kuzey güney, güney kuzey güney diye bakıyorum. Beyaz doğuya bakıyor, siyah kuzeye. Sonra beyaz doğuya bakacağına batıya bakıyor, beyaz kuzeye bakıyor, beyaz güneye. Öyle dört şekilde çevirmişim. Dört yani açıyla bakıyorum. Her birini ikişer ikişer yapmışım. Mesela beyaz doğu, iki tane beyaz doğu, beyaz siyah, siyah da batı oluyor yani. İki tane beyaz işte doğu batı, beyaz siyah, iki tane siyah beyaz. Böyle yani 8 tane işte bir ona bakıyorum, bir öbürüne böyle bakmıştım. Yarım saat bakmıştım. Sonra çıktım odadan, tekrar girecektim, giremedim dedim. Ben 8 tane satranca nasıl bakacağım dedim. Çok etkilendim yani. Subhanallah, o günleri hatırlıyorum elhamdülillah rabbil alemin. Acıkamıyordum elhamdülillah rabbil alemin. Satranca baktığımda acıkabiliyordum. Hep Allah'a dua ediyordum. Allah'ım bana yardım edin. Ben ancak satrançla acıkabilirim. Allah'a çok şükür elle okuma tekniğini fark ettim. Elimle okuduğumda aynı satrançtan aldığım enerji gibi bir enerji aldığımı hissettim. Elimi hareket ettirdiğimde beynimde böyle bir aktivite oluyor. Aynı satrançtan aldığım ileri görme enerjisini elimi hareket ettirerek okuduğumda aldığımı hissettim elhamdülillah rabbil alemin. Hep elle okumaya başladım elhamdülillah rabbil alemin. 15 yıldır elimle okuyordum. Şimdi Allah'a çok şükür yine satrançla ilgili 8 tane satranca bakıyordum. Şimdi 8 tane sütunu düşünüyorum yani. A sütununda hangi taşlar var, nerelere gidebilir, nerelere gidemez. A sütunda mesela hareket ettirdiğimiz bir taş hangi sütunun önünü kapatıyor falan, hangi sütunu açıyor. Mesela A1'de kale var. Onu A2 alırsak B1'de vezir varsa B1'deki vezirin önünü açıyor. Yani hangisi böyle Allah'ın izniyle düşündüm elhamdülillah rabbil alemin. Sanki kuyudan çıkmış gibi hissettim. Elhamdülillah rabbil alemin. Önceki oynadığım o 8 tane satrancı bu sefer zihnimde düşünmesini uyguladım Allah'ın izniyle. İlk defa körleme satrançtan Allah'a çok şükür bu kadar verim aldım elhamdülillah rabbil alemin. Her hamle yaptığımda her sütunu aklımda tutuyorum, tazeliyorum, yeniliyorum. Mesela diyorum iki tane sütun var diyelim. İkisi de mesela B sütun diyelim. Piyon var, iki kare gidiyor.
Siyahtan bir piyon var, bir kare gidiyor, 3. Sonra siyahtan bir at var, 2 kare gidiyor, 5. Mesela diyorum B sütunu 5 gidiyor. Başka bir yerde daha 5 görüyorum. Mesela G'de de 5 görüyorum. G'de de 5 görüyorum. Aynı ona benzer bu sefer. Yani 7. olasılık yani ona benzer mesela 5 hamle diyelim. Piyon var 2 gidiyor. Siyahtan piyon var 1 gidiyor. Fil var 2 gidiyor. 2, 1, 2, 5 oluyor. Oradan da piyon 2, piyon 1, 3, at 2, 5. Piyon, piyon, at 3, 2, 3, 5. Oradan da 2, 1, 2, 2 piyon 1 fil 5. Şimdi mesela ben G sütunuyla B'yi söylemiştim. İkisinde, iki sütundan da 5'er tane olasılık var. B sütunu 5 hamle yapılabiliyor. Piyondan 2 hamle, siyahın piyonundan 1 hamle 3, attan 2 hamle 5. İlk yaparken kuzeydoğudan başlıyoruz. Alttan yukarıya doğru, kuzeydoğudan kuzeye doğru öyle. Şimdi B ile G mesela diyeceğim. Ben mesela G'den hamle yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela ben G'den hamle yapıyorum. G'de de 5 tane olasılık var. B'de de 5 olasılık var. G'den hamle yapacaksam diyorum ki ikinci 5 hamlelik sütun. İkinci 5 hamlelik sütun. Birinci 5 hamlelik sütun B sütunu. B sütununda toplam 5 hamle oluşuyor. 2 piyon, 1 piyon, 3, 2 at, atın 2 hamlesi 5. Ben mesela attan yapmayacağım ben. Benim hamlem mesela Pirk savunması demiştim ya, Kasparov'la Topalov'un maçı. Oraya bakıyorum mesela G'den oynuyor. 5 hamlelik bir olasılık var G sütununda. 2 piyon, 1 piyon, 3, 2 tane de fil. Orada 2 at, burada 2 fil. 5 5 oluyor. Mesela G'den yapacaksam diyorum ki ikinci 5 hamlelik sütun. İkinci 5 hamlelik sütun. Birinci 5 hamleliği de ezberleyeceğim. İkinci 5 hamleliği de, yani bunları zihnimde elhamdülillah bilemeyi düşünüyorum. Şimdi kapanmasın da. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci mesela diyorum B'de 5 hamlelik olasılık var. G'de 5 hamlelik olasılık var. Bismillahirrahmanirrahim. Pardon yani. Bismillahirrahmanirrahim. Diyorum ikinci 5 hamlelik sütun, yani G'yi temsil ediyorum yani ben. İkinci 5 hamlelik derken birinci 5 hamlelikle B'yi, çünkü biliyorum bütün sütunların sütundaki taşların olasılıklarını biliyorum. Hangi sütundaki taş, kaç tane taş var, kaç olasılığa gidiyor, hangisini açıyor, hangisini, yani böyle hepsini Allah'ın izniyle aklımda tutmuşum işte. Mesela G'den oynuyor. Diyorum ikinci 5 hamlelik sütunun mesela diyorum 3. hamlesi. 5 hamlelik bir olasılık var G sütununda. 5 hamlelik olasılığın ikinci olasılığını. İşte ikinci olasılık diyorum. Mesela piyon ilk başta en alttaki piyon 2 kare gidebiliyor. 1 kare G2'den G3'e de gidebiliyor. G4'e de gidebiliyor. 2 oldu. Üçüncü olasılık mesela ben diyelim ikinci 5 hamlelik sütunun dördüncü olasılığı. Dördüncü olasılık diye hesaplıyorum. İkinci 5 hamlelik ama B'de de 5 hamlelik olasılık var ama B'de B birinciyi temsil ediyor. G2'yi ikinci 5 hamlelik. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela dördüncü olasılığı alacağım. İkinci 5 hamlelik Sütunun dördüncü olasılığı. 5 hamlelik sütundan işte Bismillahirrahmanirrahim G'yi alıyoruz. G'nin dördüncü olasılığı. Yani bütün hepsini gözden geçiriyoruz. Bütün sütunlar hangisinde 5 tane var diye aklımıza tutuyoruz. Sonra ikincisini alıyoruz. G'ye geldik. Dördüncü olasılık diyoruz. İlk önce en alttaki piyondan başlıyoruz. Piyonun iki tane olasılığı var. G2'deyken G3'e ve G4'e gidebiliyor. İki olasılık olmaz. Şimdi 4'ü istiyor. Üçüncü olasılık G6'da piyon var. G6'dan G5'e gelebiliyor. Siyah olduğu için aşağı doğru G5. 3 oldu. 3 de olmaz. Dördüncü olasılık file geldik. Fil G7'de. Şimdi kuzeydoğudan başlayacağız. İlk önce kuzeydoğu kapalı kalesi var. Sonra kuzeydoğu, güneydoğu. Güneydoğu'ya geleceğiz. Çünkü yan gidemiyor. O doğu diye gidemiyor. Güneydoğu'ya geleceğiz. İkincisi işte o H6. G7'den H6. İkinci 5 hamlelik sütunun dördüncü olasılığı fil H6'ya geliyor. G7'deki fil G6 yani 5 hamlelik sütun derken işte G'de de 5 var, B'de de 5 var. Bismillahirrahmanirrahim, pardon. Bismillahirrahmanirrahim. 5'in dördüncüsü. İki tane 5 var. İkincisini buluyoruz. Onun dördüncüsünü öyle Allah'ın izniyle her hamleyi böyle 8 beyazdan 8 siyahtan hepsini yap, her birinde hamle yaparken 8 tane sütunu gözden geçiriyorum. Öyle hamleler yapıyorum Allah'ın izniyle. Hangi taş hangi taşın önünü açıyor, hangisini kapatıyor. Mesela atı oynayacaksın. At G1'de F3'e gideceksin. F3'te piyon var aklında. Vezir mesela F2'ye gidebilir. F3 oynadığımız için vezir F2'ye giderken oraya at konulmuşsa, G1'deki at E2'ye geldiyse vezirin önünü kapatıyor. Hepsi aklımda subhanallah böyle görüyormuşçasına elhamdülillah rabbil alemin. İlk defa elhamdülillah rabbil alemin bu kadar faydasını hissettim. İnşallah böyle uğraşırım. Aynı o 8 tane satranca bakarken ki aldığım enerjiyi sanki alıyorum böyle zihnimde elhamdülillah rabbil alemin bir artış oldu. 8 tane sütun her biri böyle hareket ediyor. Piston gibi biri yükseliyor, biri azalıyor. Diyorum mesela D sütunu 11 olasılık var. O 12'ye çıktı. Bu bir azaldı, bu 3 azaldı böyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah herkes körleme satranç oynar. Ben bir Fatiha okumak istiyorum. İnşallah tüm insanlar körleme satranç ilgilenir. 1000 kişiden biri körleme oynayabiliyormuş. 20-30 yıl satranç oynayıp da körleme oynayamayanlar bile varmış. Yani satrancı inşallah körleme oynarsak zihnimizi daha iyi kullanabiliriz. Yani bilinçaltımızı daha güçlü şekilde kullanırız. İnşallah açılış da ezberleriz. 8 hamlelik, 12 hamlelik. O açılışlardan yola çıkarak oyun ortası, oyun sonu öyle. Hem ezber yaparız, ezber yaparken, açılışları ezber yaparken işte körlemeyle inşallah ezber yaparız. Yani bütün hepsini böyle düşünerek, yani sadece hamleleri değil de tüm tabloyu görerek, yani diyagramı görerek inşallah ezber yaparız. İnşallah tüm Müslümanlar, başta Müslümanlar, müminler olmak üzere inşallah tüm insanlar satrancın faydasından daha yararlanır. Kur'an'a geçerler, secde ederler. Beynimiz yani secde ettiğimizde beynimize giden kan oranı %20'den %70'e çıkıyor. Yani satrançta beyin işi inşallah. Kur'an-ı Kerim bizi secdeye çağırıyor beynimizi güçlendirmemiz için.
Yani Kur'an'la ilgilenip böyle satranca inşallah geçeriz. İnşallah tüm Müslümanlara hayırlı olur. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinal sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İnni vecehtu vecihi lillezî fetera semavati vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîne ekberu.